Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'nin en güzel plajları sizi bekliyor. Yapmanız gereken tek şey valizinizi hazırlayıp yol arkadaşınızı seçmek. İşte en güzel 10 plaj. 10 numara Kleopatra Plajı, Antalya. Adını Antik Mısır'ın son kraliçesi Kleopatra'dan alan plaj, berrak bir denize ve altın renkli kuma sahip. Plajda yüzmenin yanı sıra tekneden paraşüt, jet ski, deniz bisikleti gibi su sporlarından da faydalanabilirsiniz. Plajda pek çok büfe mevcut. Her türlü yiyecek ve içecek ihtiyacınızı da kolayca karşılayabilirsiniz. 9 numara Badavut Plajı, Ayvalık. Sarımsaklı'ya arabayla 5 dakika mesafedeki şirin Badavut plajı oldukça uzun ve ince bir kuma sahip. Koy olmasından dolayı denizi dalgasız ve derinliği de yüzmek için ideal. Tabi suyun biraz soğuk olabileceğini de hatırlatalım. 8 numara İztuzu Plajı, Dalyan. Deniz suyu ile tatlı su arasında bulunan dünyanın ender plajlarından biri İztuzu. Bu doğa harikası plaj, karetta karettalar yumurtalarını bıraktığı için Kaplumbağa plajı olarak da anılıyor. Kaplumbağaları rahatsız etmemek amacıyla plaj akşam 8 ila sabah 8 saatler arasında kapalı. Buraya kadar gitmişken nehirde bir tekne turu yapabilir, Kaunos antik kentini de görebilirsiniz. 7 numara Amos Koyu, Bozburun. Türkiye'nin en sessiz sahillerinden biri olan Bozburun Yarımadası'ndaki Amos plajında hem deniz keyfi hem de tarihi bir yolculuk yapabilirsiniz. Amos, Marmaris'e sadece 24 kilometre uzaklıkta. 6 numara Ovabükü Plajı, Datça. Ovabükü, Akdeniz'in en güzel ve Datça'nın en meşhur sahillerinden biri. Şirin pansiyonları, bahçeli evleri ve küçük lokantalarıyla adeta gizli bir cennet. Datça'ya en kolay ulaşımı kendi aracınızla sağlayabilirsiniz. Datça'ya tatile giden yol arkadaşlarıyla yolculuğunuzu daha hesaplı ve keyifli hale getirebilirsiniz. 5 numara Çıralı Plajı, Antalya. Tarihin, yeşilin ve denizin buluştuğu Caretta Caretta'da da ev sahipliği yapan eşsiz güzellikteki Çıralı'da plaja yürüme mesafesinde kamp yapabilir veya bungalov otellerde kalabilirsiniz. Çıralı, doğal ve tarihi sit alanı olduğu için büyük yapılara izin verilmemesi nedeniyle plajı daha da güzel hale getirilmiş. Denizi dere yataklarının etkisiyle hafif serin, plajı ise ince taneli kumlu. Çıralı'nın serin suları ve karetta karettalar sizi ve yol arkadaşlarınızı bekliyor. 4 numara Ilıca Plajı, Çeşme. Ilıca'da denizin içinde sıcak su kaynakları yani ılıcalar bulunuyor. Sahilin adı da buradan geliyor. Uzun geniş beyaz kumlu plajı ve denizin içinde kaynayan sıcak termal sularıyla adeta bir kaplıca havuzuna benzeyen Ilıca, özellikle kumu ve ılık suyu sevenler için ideal. Ayrıca Ilıca plajının sığ suları çocuklu aileler için de oldukça uygun.
3 numara Akvaryum Plajı, Bozcaada. Bozcaada'nın en bakir plajlarından biri olan Akvaryum Plajı, müdavimlerinin vazgeçilmezlerinden. Plajda bir tesis olmadığından şemsiyenizi ve suyunuzu mutlaka yanınızda götürmenizi öneririz. Deniz altındaki harika şöleni görmek için şnorkel ve gözlüklerinizi almayı da unutmayın. Akvaryum koyuna ulaşım sadece arabayla mümkün. Öyleyse yolculuğunuzu paylaşmaya ne dersiniz? 2 numara Kaputaş Plajı, Kaş. Kaş ile Kalkan arasındaki sahil yolunda sol tarafta göreceğiniz enfes güzelliğin adı Kaputaş Plajı. Karayolundan 187 basamak inerek ulaşabileceğiniz plajın suyu genellikle serin ve turkuaz rengindedir. Türkiye'nin en iyi plajlarından biri olan Kaputaş'a ulaşmak biraz zahmetli de olsa bu güzelliğe değer diye düşünüyoruz. Yol arkadaşlarınızla eğlenceli bir mola için harika bir durak. Ve 1 numara Ölüdeniz, Fethiye. 2006 yılında dünyanın en güzel kumsalı seçilen Ölüdeniz'i ilk sıraya koymamak haksızlık olurdu. Ölüdeniz adı gibi durgun bir göl niteliğindedir. Ancak yoğun kaynak suyu çıkışlarıyla sürekli olarak yenilenmektedir. Yabancı turistlerin de yoğun ilgisini gören Ölüdeniz'de otel, pansiyon, kamp gibi uygun fiyatlı birçok konaklama seçeneği bulabilirsiniz. Bu harika kumsalda yüzmenin yanı sıra bölgede safari, dağcılık, yamaç paraşütü gibi aktiviteleri yapma şansınız da var. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ilginizi çektiyse beğenebilir, yorum yazabilir ve abone olabilirsiniz. Şayet ilginizi çekmediyse yorum yazarak belirtebilirsiniz. Bu vesileyle bir diğer videoyu daha iyi çekebilirim. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.